Ben de sadece uçlara koyarsınız abi. Ama bak şimdi göstereceğim. Sadece uçlarını. Bu ya bak filtre bak çalıştırması onu alıyorsun abi.
Tamam.
Al bir şey buradan gaz verdim.
Tamam.
Buraya geldik.
Hı.
Şu beyazlık da var ya abi. Bunu bu tarafa alıyoruz.
Evet. Evet.
Çektik, çalıştı makine. Çalıştıktan sonra geri alıyoruz. Çalıştı abi. Geri. Boş. İki. Boş. Bir.
Evet.
Bir boş, iki boş, geri.